Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle çok özel bir konuyu paylaşmak istiyorum. yirmi yedi abone olduk. Evet, yirmi yedi abone. Ama benim için bu yirmi yedi kişi hedeflerimi ve hayallerimi destekleyen yirmi yedi kişi demek. Çünkü her biriniz benim içeriklerime değer verip bu kanala abone olayım demeyi seçtiniz. Ve mükemmel olmasa da ilk adımı atmak, korkumu atlatmamda bana yardımcı oldunuz. Aslında bu serüvene başlarken beni en çok zorlayan konulardan biri videoları gerçekten mükemmel hazırlayıp yüklemek istememdi. Ben videoların mükemmel olmasını istediğim için video atma fikri gittikçe korkutucu gelmeye başladı ve bu fikirle birkaç sene kaybettim. Artık mükemmel olmasa da videoları elimden geldiğince vakit ayırmaya değer hale getirip yükleyeceğim diyorum. İlk yirmi yedi aboneyi asla unutmayacağım. yirmi yedi abonemi tek tek düşündüğümde her birinizin bir hikayesi var. Kendi hayatları var ama yine de benim küçük kanalıma zaman ayırıyorsunuz. Bu gerçekten tarif edilemez bir duygu. Bu sadece bir başlangıç. Ailenizden biri olmak için çok çalışacağım. Çünkü her biriniz buna gerçekten değersiniz. Kısa kesmek gerekirse yirmi yedi değerli aboneme teker teker teşekkür ediyorum. Sizin desteğiniz beni bir adım daha atmak için motive ediyor. Teşekkürler.